Karlı dağların ötesinden seslenen bir rüzgarın sesidir Mehmetçik. Gökyüzünün maviliklerinin arasından bembeyaz buluttur nefesi. Denizleri yara yara ilerleyen bir geminin martıların sesleriyle bütünleştiği senfonisidir yaşam sevgisi. Güneşin ilk ışıkları üzerinde dans ederken nazlı nazlı dalgalanan al bayrağımızdadır heyecanı. Umutlu yarınları bekleyen coğrafyaların çocuklarına uzanan ellerdeki şefkattir Mehmetçik. Bir kahramanlık türküsü tutturmaktır. Anadolu'nun bozkır yaylalarından bereketli ovalarına uzanan yankılarla. Dün ve bugün olduğu gibi yarınlarda da kara, deniz ve hava gücümüzle huzur, barış ve güvenliğin teminatıdır. Bir parçası olduğumuz milletimizin ve kahraman Mehmetçiğimizin yeni yılı kutlu olsun.